Merhaba arkadaşlar, size takip mesafesinden bahsedeceğim. Sürücüler önlerinde giden araçları kendi araçlarının kilometre cinsinden saatteki hızının en az yarısı kadar metre mesafesinden takip etmek zorundadırlar. Örneğin saatte 90 kilometre hızla giden bir aracın öndeki aracı takip mesafesi 45 metre olmalıdır. Saatte 80 kilometre hızla giden bir aracın takip mesafesi 40 metre olmalıdır gibi. Takip mesafesi aynı zamanda takip eden aracın 2 saniyede kat edeceği yol uzunluğu kadardır. Bu sürenin tespitinde de 88-89 yöntemi kuralı kullanılır. Nedir bu kural arkadaşlar? Bu bizim aracımız olsun. Bu da önde giden aracımız olsun. Yolun kenarında herhangi bir ağaç, trafik levhası gözümüzle belirleyeceğiz. Bu aracımız, öndeki araç bu levhaya geldiğinde biz de 88-89 diyeceğiz. Eğer biz de buraya geliyorsak takip mesafemiz normaldir arkadaşlar. Tehlikeli madde taşıyan araç sürücüleri yerleşim yerleri dışında diğer araçları en az 50 metreden takip etmek zorundadırlar.